Bilimin ışığında evrenin derinliklerine birlikte dalacağımız bu serinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün hepimizin yuvası olan Güneş sistemine genel bir bakış atacağız. Güneş sistemi adını merkezinde yer alan devasa yıldız Güneş'ten alır. Yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce dev bir gaz ve toz bulutunun çökmesiyle oluştu. Bu çöküş sonucu Güneş doğdu. Etrafındaki parçalar ise gezegenlere, uydulara ve diğer gök cisimlerine dönüştü. Güneş'e en yakın olandan en uzağa doğru dizilen sekiz büyük gezegen vardır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bunlardan ilk dördü Merkür, Venüs, Dünya ve Mars karasal gezegenlerdir. Katı yüzeylere ve ince atmosferlere sahiptirler. Diğer dördü ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gaz devleri ya da buz devleri olarak bilinir. Devasa hacimlere sahiptirler ve çoğunlukla hidrojen, helyum ve buzlu maddelerden oluşurlar. Mars ve Jüpiter arasında yer alan asteroid kuşağı sayısız kaya parçasına ev sahipliği yapar. Bu parçalar birleşememiş eski gezegen kalıntıları olabilir. Daha uzaklara gittiğimizde kuyruklu yıldızlar karşımıza çıkar. Bu buzlu cisimler Güneş'e yaklaştıklarında ısınır ve geriye doğru uzanan parlak kuyruklarını oluştururlar. iki bin altıda gezegenlikten çıkarılan Plüton artık bir cüce gezegen olarak kabul ediliyor. Onun gibi başka cüce gezegenler de var. Eris, Haumea, Makemake ve Ceres gibi. Cüce gezegenler, gezegenler gibi yuvarlak şekilli olsalar da yörüngelerini temizleyemedikleri için farklı sınıflandırılırlar. Tüm bu gök cisimleri Güneş'in muazzam kütle çekimiyle bir arada tutulur. Ve bu kozmik aile hala hareket ediyor. Her biri milyonlarca yıl süren bir dansın içinde. Güneş sistemi yalnızca gezegenleriyle değil, bilinmeyenleriyle de hayal gücümüzü besliyor. Bir sonraki bölümde bu sistemin merkezindeki devasa enerji kaynağı olan Güneş'i daha yakından inceleyeceğiz.